Danimarkalı patatese bakarak Müslüman olan birinden bahsedeceğim. Adam çiftçi ve patates yetiştiren bir adam. Bakıyor bütün patatesler birbirinden farklı. Diyor ki tesadüfen olsa bunlar denk gelir birbirinin aynı olur. Bir araştırayım diyor. Gerçekten bütün patatesler birbirinden farklı mı? Araştırıyor internetten, bir bakıyor ki dünyadaki bütün patatesler birbirinden farklıymış. Bilimsel bir gerçek. Sadece patates değil, kar tanelerinin de her birisi birbirinden farklıymış. Bütün cansızlar, canlılar, kedilerin sırtlarındaki desenler, zebraların üstündeki desenler, bütün insanların göz retinası, D N A'ları, parmak izleri, dil izleri, topuk izleri hatta birbirinden farklıymış. Ve bütün insanların yüzleri de birbirinden farklı. İlk insandan son insana kadar gelmiş ve gelecek bütün insanların yüzü, D N A'sı, parmak izi birbirinden farklı. Adam diyor ki ya bir tesadüfün işi olsa burada, rastgelelik olsa birbirine denk gelir. Demek ki birisi irade ediyor ve farklı yapıyor. Çünkü farklı olması çok zor bir sanattır. Bir ressamın eline verin, daha önce hele hiç insan görmemiş birisi olsun. Eline verin kalemi, boyayı, çiz bakalım kaç tane farklı insan çizebilirsin. yüz taneden sonra tıkanacaktır değil mi? Furkan, altı saniye içinde arkandaki altı kişinin ismini sayabilir misin?
Battal, Burak, Sefa, Ali Osman.
Bak altı saniyede sayamıyorsun. Peki bir saniye içinde hayatında en çok sevdiğin altı kişinin ismini sayabilir misin?
<laughs>
<laughs> Kitlendin şu an. Mümkün değil abi. Biz bir saniyede altı tane insanın ismini sayamıyoruz. Allah her gün, her saniyede altı kişi yaratıyor. Bak şu an bir saniye geçti altı, on iki, on sekiz. Her saniye altı kişi yaratıyor. Muazzam değil mi ya? Hepsinin D N A'sı farklı. D N A ne demek? Kütüphaneler dolusu bilgi birbirinden farklı. Şu farklılığa bak, şu sanata bak. Danimarkalı adam bunu araştırıyor. Bakıyor ki burada bir irade eden, bir tercih eden zat var. Birisi müdahale ediyor buraya. Peki ikinci bir ilah olabilir mi? Onun da olamayacağını fark ediyor. Ondan sonra tek ilah olan dinleri araştırıyor. O dinler içinde İslam buluyor. Müslüman oluyor, İslam'ı öğreniyor, bir İslam merkez açıyor. Her sene orada belki şimdiye kadar binlerce kişi Müslüman oluyor. Düşün bir tane adam sadece patatese bakarak iman etmiş, Allah'ı bulmuş, İslam'ı bulmuş ve çokların İslam bulmasına vesile olmuş. Bir patates kadar olamayanlar var. Değil mi? Şu patatesten ders alalım ya.